Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle fıstıklı üzümlü pilav tarifini paylaşacağım. Malzemeler: 2 su bardağı pirinç, 3-3,5 su bardağı sıcak su, 1 kahve fincanı kuş üzümü, 1 kahve fincanı dolmalık fıstık, 1 tatlı kaşığı tereyağı, 4-5 yemek kaşığı sıvı yağ, yarım çay kaşığı tarçın, yarım çay kaşığı karabiber ve tuz. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. 4-5 yemek kaşığı sıvı yağını ve 1 kahve fincanı dolmalık fıstığını tencereye alalım. Ocağın altını açıp 2-3 dakika kavuralım. Kavrulan fıstıkların üzerine yıkadığımız 2 su bardağı pirinci alalım. Pirinçler kavrulduktan sonra 1 tatlı kaşığı tereyağını ilave edelim. Ardından 1 kahve fincanı kuş üzümünü de ilave edip karıştıralım. Damak zevkinize göre tuz ilave edelim. Kavrulan pirincin üzerine 3-3,5 su bardağı kadar sıcak suyunu ilave edelim. Sıcak suyu ilave etmeden önce ocağın altını en kısık ayara alalım. Daha sonra tencerenin kapağını kapatıp pilavın üzeri göz göz oluncaya kadar pişirelim. Pilavın üzeri göz göz olup tam suyunu çekmeden yarım çay kaşığı tarçın, yarım çay kaşığı karabiberi de ilave edip tencerenin kapağını kapatalım. Pilavın suyunu tam çekip çekmediğini kontrol ettikten sonra üzerine havlu kağıt veya temiz bir bez örtelim. Kapağını kapatarak dinlenmeye bırakalım. 15 dakika dinlendikten sonra pilavımızı güzelce karıştıralım. Dilediğiniz gibi servis yapabilirsiniz. Görünüşü ve tadı şahane olan bu pilavı mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bakmak isteyenler için tarifi açıklamalar kısmına ekliyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarak da yeni tariflerden haberdar olabilirsiniz. Deneyecek olanlar için şimdiden afiyet olsun.